Evet, doğru ya çocuk. Ha? Evet. Aferin <laughs> kızım. Koç koç orada oyna. Yavaş. Telefon benim çalıyor. Ya. Evet. Bu sesi geliyor. Sen telefon. He, neden bu tetedi? <laughs> baba. Ha, şey baba. Neden bu dedi baba? <laughs> Çekiyor kızım işte <laughs> geç çeksin. Baban baban. Hadi saat. Dur kızım şunu silelim. Ne zaman? Biz gideceğiz şimdi kızım.